Selam dostlar, alemin ve ailenizin en değişik kanalına hoş geldiniz. Değişik Yollarda bugün Japonya'nın Kyoto şehrinde. Kyoto mu? Ne Japonya'sı ya? Başlıkta ama Konya yazıyordu. Ben Konya diye geldim. Selam arkadaşlar, alemin ve ailenizin en değişik kanalına hoş geldiniz. Ben tam 19 aylık, 14 ülkeyi içeren, yaklaşık 100 şehri gezdiğim, 300 TL ile yola çıktım, dünya turumu sona erdirdim ve her zaman hayalini kurdum. Türkiye'ye döndüğümde en çok yapmak istediğim şeyi yapmaya karar verdim ve bugün Türkiye'den ilk vlogumu çekmek üzere Konya'ya geldim ve ne diyoruz? Gezdim dünyayı, gördüm Konya'yı. Konya vlogu bugün karşınızda. Eğer halihazırda kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup geçmişteki dünya turu maceralarımı ve bu saatten sonra Türkiye'nin 81 ilinde çekeceğim vlogları izleyebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Hadi şimdi bugünkü gezimize Kyoto Parkı ile başlamak istiyorum. 2010 yılında yapımı tamamlanan Japonya Kyoto Parkı, Konya ile Japonya arasında bir kardeşlik bağı kurmuş. Ben daha önce yurt dışında da birçok yerde Japon parkları gezdim. İnanın en az onlar kadar güzel. Hatta belki onlardan bir tık daha güzel diyebilirim. Parkı yaklaşık 30 dönümlük bir arazi üzerine kurmuşlar ve onlarca çeşit ağaç var. Hatta bonsai ağaçları bile vardı. Ben de daha önce de gezdiğim ülkelerde görmüştüm. Bonsai ağaçlarına zaten aşıktım. Burada da birçok bonsai ağacı modelini bulabiliyoruz. Gölün içerisinde Japon balıkları var. Hatta internette gezinirken şöyle bir yazışmaları okumuştum. Bizim Türk yetkililer gölün içerisine sazan balığı atmış ve Japon balığıyla sazan balığı tarzında bir kırma balık oluşmuş. Henüz onları göremedim ama görürsem onları da görüntüleyeceğim. Ben bu parkı gerçekten beğendiğimi söyleyebilirim ve ola ki yolu Konya'dan geçecek olan olursa Konya merkezde tramvay yolu üstünde Japonya Parkı diye geldiğiniz zaman bence hiç pişman olmazsınız. Ücretsiz bir park, gezmenizi kesin tavsiye ederiz. Şimdi Konya merkezdeki diğer noktaları gezmeye başlayalım. Şimdiki durağımız da Konya'da Ecdad Parkı. Ecdad Parkı'nı gezeceğiz şimdi. Burası da gerçekten çok güzel bir yere benziyor. Henüz daha içeri girmedim. Beraber gireceğiz. Konya deyince aklınıza zaten tarih gelsin. Konya deyince aklınıza kültür gelsin, din gelsin, inanış gelsin, felsefe gelsin, Mevlana gelsin, Nasrettin Hoca gelsin. Hatta insanlık tarihinin ilk yerleşim yerlerinden biri olan Çatalhöyük gelsin. Gerçekten Konya'nın değeri ve önemi bence ülkemizde çok büyük. Hem bu yüzden dediğim gibi Konya'ya gelmek, ilk vlogu burada çekmek istedim. Hem de Mevlana'ya atfedilen ama anonim olan gezdim dünyayı, gördüm Konya lafını bizzat yaşayıp size göstermek istedim. Şimdi Ecdad Parkı'nda gezmeye başlayalım. Burada Anadolu Selçuklu Devleti'ne ve Osmanlı'ya ait bazı eserlerin replikaları var. Onları göreceğiz. Korona önlemleri sebebiyle her yer açık değil. Her yer gezilmeye tam müsait değil. O yüzden güzel görüntüler alamadığım için kusura bakmayın. Normalde benim drone da uçurmak gibi bir hedefim vardı. Ama onunla ilgili de izinleri halledemedim. Bu kadar gösterebileceğim. Umarım beğeniyorsunuzdur. Hadi şimdi Ecdad Parkı'mızı gezelim. Girişte temsili surlar var. Eğer açıksa şimdi üstünden de yürüyeceğiz. Karşıda temsili surlar örmüşler. Burada da mancınık yapmışlar. Gerçekten çok güzel duruyor ve çok orijinal olmuş. Birkaç tane buraya mancınık koymuşlar. Tam surları dövmek için temsili olarak. Şimdi surların içerisine girelim. Size orada birkaç nokta göstereceğim. Çıkabilirsek de surların üstüne çıkalım. Size de oradan görüntü alacağım. Bu arada şimdi bu çarşıya gireceğiz. Bu çarşının içerisinde bazı el sanatları ürünler yapılıyor. Ve burada dünyanın en büyük börkü üretilmiş. Ve bunu direkt burada yapmışlar. Dünyanın en büyük börkü. Gerçekten güzel. Daha önce benim de bir tane vardı. Şu an nerede bilmiyorum ama burada da çok güzel bir işleme mevcut. Burası şu an Osmanlı Sokağı. Şu an korona sebebiyle çoğu dükkanı açmamış. Ama burada insanların el yapımı ya da Osmanlı ya da Selçuklu'ya ait bazı motif, bazı örnekler var. Ama şu an çoğu dükkan kapalı. Burada da çok güzel bir at arabası var. Gerçekten çok orijinal duruyor. Eğer yeni yapılmadıysa çok iyi bakılmış. Sapasağlam duruyor. Evet, surların tepesine tırmandık şimdi. Gerçekten güzel duruyor. Normalde şu teknelerle gölette gezi yapılabiliyormuş ama şu an kapalı. Temsili bir tane deniz fenerimiz var. Saat kulesini böyle bir meydanda yapmışlar. Gösteri merkezi gibi bir şey olmuş. Bence çok güzel olmuş. Lise yıllarım aklıma geldi. Lise yıllarında ben halk oyunlarındaydım. Zeybektim. Böyle yerlerde gösteriler yapardık. Sokaklarda falan insanlar izlesin diye özel günlerde. O günler aklıma geldi. İyi günlerdi ya. Eğer bu videoyu izleyen genç bir arkadaşım varsa ve okulunda halk oyunlarına gitme fırsatı varsa mutlaka gitmesini tavsiye ediyorum. Hem kültürümüzden hem oradaki arkadaş ortamından çok şey öğrenebilirsiniz. Mutlaka gidin. Kültürümüzü ve tarihimizi, oyunlarımızı yaşatalım. Ben maalesef yapamadım. İnşallah siz daha iyi şeyler yaparsınız.
Saat Kulesi'nin arkasında da böyle bir botanik bahçe gibi bir şey yapmışlar. Şimdi bir sonraki durağımıza gitmek üzere hadi yola çıkalım. Bu kısımda da bu coğrafyada kurulmuş 16 tane büyük Türk devletinin bayrakları ve onlarla ilgili tarihi bilgiler yer verilmiş. Batı Hun İmparatorluğu, Avrupa Hun İmparatorluğu, Akun, Göktürk, Uygur, böyle böyle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne kadar giden bir sıralama yapmışlar. Bence bu kısım hoş olmuş. Bu durağı Yeni Konya Stadı'nın içini gibi yapmışlar. Yani içinin fotoğrafını süslemişler. Bu da Yeni Konya Stadı. Hadi gelin biraz daha yakından size göstereyim şimdi. Benim bundan haberim yoktu. Yani yanılmıyorsam 2014 verilerine göre dünyanın en iyi 5. stadı Konya Büyükşehir Belediye Stadyumu seçilmiş. Vay, o kadar iyiyse daha heyecanlandım. Umarım içeri girebiliyoruzdur. İçeri girip görüntü almak isterim. Hadi girelim bakalım. Vallahi neredeyse stadın içine girdim ama şimdi hiçbir yetkili yok. O yüzden de girmek de istemiyorum ayıp olmasın diye. Şu kapı açık. Buradan içeri şuradan tellerden dolanıp içeri girebilirim ama kuralları da ihlal etmek istemiyorum. Birinden müsaade alıp size içeriği göstermek istiyorum. Kaçak girsem her türlü giriyordum hatta, yani çok az kalmıştı ama ben legal olsun istedim. Geldim kulüp binasına, yetkililerle görüştüm. İmkansız gibi bir şey dedi yani. Dedim hani 2-3 dakika dedim giremez miyim? Yok dediler. Dedim izin almak gibi de mi şansım yok dedim. Ona da yok dediler. Yani hiç açık kapı yok dediler. Burada bir tane benim her zaman gitmeye arzuladığım bir şey var. Konya'ya özel değil yani, mutlaka herkesin görmesi lazım. Kelebekler Vadisi gibi. Kelebeklerin olduğu bir park var. Botanik bahçe. Şimdi oraya gidiyoruz. Evet, internetten okumuştum nem ve sıcaklığı. %80 nem, 28 derece sıcaklık var. Şu an direkt sanki Malezya'da ya da Tayland'dayım. Öyle hissediyorum. Ve direkt kelebekler çıktı karşımıza. Aa.
Bak bak yere bak yere.
Baksana yerde de var.
Oh, çok güzelsiniz ya.
Çok şanslı oluruz. Baksana. Gelir mi acaba? Gelmez ki. Yok. Bunlar çok büyük. Bak.
Bunlar gerçek gibi değiller ya. Baksanıza şunların güzelliğine ya.
Kelebeklere dokunamayız. Dokunmayın.
Ha, burada da şeyler var.
Mavi mi?
Kelebekler çıkacak ya.
Dur sana mavi bir tane yakalayayım.
Ha, çıkmış bir tane.
Abo önümden ne kadar geçiyor.
<laughs> Bak bak. Mavilere bak.
Ay Allah'ım ne kadar güzel ya.
Bir sürü mavi var. Aa Sultan gel gel, mavi burada.
Olmuş mu?
Biraz yaklaştır.
Tırtıl kelebek olmasa da umudu ona yeter. Ay.
Sen kendini kapat. <laughs>
Resmen kelebek kuluçka makinesi var burada ya.
Çok değişik bir şey değil mi?
Güzellikler, siz ne yapıyorsunuz?
Değişik değil mi?
Biraz yordu beni buraya gelmek ama kesinlikle değdi.
Ya da bak Bu taraf daha güzel bence.
Güzelliğe bakın ya. Ay kelebek, elime kondun.
Dur. Dur bir yerde var. Valla. Bak.
Kelebek sen ne güzelsin.
Aa senin gözlerin kapalı ya. Tüh.
Al ya bir daha çek.
Sen
Olmaz.
Aa bak eline gelmiş.
ne... <laughs> Evet.
Çekebilir miyim?
Oo.
Tabii.
Gel ya.
Ay sen ne güzel, ne güzel bir şeysin. Şu an besleniyor. Gerçekten çok güzel bir yer ya. Kelebek mamaları. Evet, burada kuru var. Burada da kurutulmuş kelebekler var. Ay çok tatlılar ya. Aa, burada da yanılmıyorsam dondurulmuş fare, gergedan böceği var. Yılan var. Yine kelebek var. Hey gençlik, ne yapıyorsunuz? Bakın borularını iyice sokmuşlar içeri. Yiyorlar. Gerçekten şu an tam Malezya'da Langkawi Adası'ndayım.
Evet, Instagram'a yeni filtre gelmiş arkadaşlar. Onu deneyeyim dedim. Arkadaş kendisi gitmeyi tercih edene kadar beraberiz. Yalnız maske mesafe kuralına uymamış oluyoruz. Kelebenk. Çok konuştum gitti. Az böyle beklesiniz, elinizin etrafında uçmaya başlıyorlar. Evet, şimdi Konya çarşıya geldik. Ne yiyeceğiz? Etli ekmek yiyeceğiz elbette. Konya'ya gelmişken etli ekmek yemeden olmaz. Ondan sonra da Mevlana Müzesi'ne götüreceğim sizi. Şu an nerede ne meşhur bilmiyorum ama rastgele girerim. Sokaklarda kaybolurum. Hem de göstermeye kayda değer bir şey olursa size oralardan görüntü alırım. Evet. Etli ekmek yemeye geldik. Sen hangisini tavsiye edersin?
Bıçak arası daha lezzetli olur.
Hangisi?
Bıçak arası.
Tamam, o zaman bir tane bıçak arası etli ekmek alayım.
İçecek olursa.
O zaman ayran.
Ayran açık kapalı.
El yapımı açık olsun.
Evet.
Şu an çok modum düştü, kusura bakmayın. Çünkü ben dün hiç uyumadan Sakarya'dan Konya'ya geldim. Gece 4'te terminalde indim. Ondan sonra tramvay durağına gittim. Sabah 6.30'a kadar da tramvay durağında bekledim. Ondan sonra da oradan Piri Reis'e gittim. Hani Konya'yı bilenler için anlatıyorum. Piri Reis'ten sonra da çoğu yolu yürüyerek gezdim. Ve sıcak <laughs> baydı beni iyice şu an. Ben daha önce de yemiştim etli ekmek ama Konya'da yememiştim. Abi şu an size göstereyim. Bu kadar şey bir tane ya. Oo, imkanı yok, ben bunu bitiremem. 4 yaprak var ve hepsi de bu kadar. Yemesini de bilmiyorum. İlla ki kuşbaşılı pideye benziyor ama gerçekten benden geçti. Hani böyle ben ne bulsam yerim, o ayrı dava ama tadını da gerçekten beğendim. Güzel. Burada yedik yemeği. Ata abim eline sağlık. Yemeğin güzeldi ama biraz malzemeden çal abi ya. İki karış midem var, ben yiyemedim o kadar çok. Şimdi Mevlana Müzesi'ne gidiyoruz. Ve gönüllerin şehri Konya'da Mevlana Müzesi'ne geldim şimdi de. Arkadaşlar Mevlana ile ilgili size şöyle bir şey söyleyeyim. Tahminimizden çok çok daha önemli bir insan, çok çok daha büyük bir insan ve çok çok daha tanınan insan. Hem Türkiye hem Müslüman hem de diğer milletlerce de bilinen, gerçekten Japonya'da, Çin'de, Kamboçya'da, Malezya'da, Endonezya'da, gerçekten Malezya ve Endonezyalar özellikle Nasreddin Hoca'yla Mevlana'mızı çok iyi biliyorlar. Gerçekten bizim de bu değerlere, özellikle Konya halkının bu değerlere sahip çıkması, onların hatıratlarını yaşatması lazım. Ben de onun için şu an sizi Mevlana Müzesi'ne getirdim.
Biraz önce ben ne dedim? Gerçekten herkes tarafından biliniyor. Bakın şu an bu avlunun, ben de çok şaşırdım. Yarıdan fazlası turist. Yani şu içerideki bekleyenler, şu kenarlarda bekleyenler turist. Şu çeşmenin başında oturanlar turist. Şuradakiler turist. Ya gerçekten Mevlana Hazretleri çok önemli bir yani tüm dünya için önemli bir insan. Şimdi size Mevlana Müzesi hakkında da biraz bilgi vermek istiyorum. Şöyle içeriye gireyim. Mevlana'nın babası da çok büyük bir zat arkadaşlar. İçeride sessiz konuşacağım. Mevlana'nın babası da çok büyük bir zat. Moğol istilası yüzünden ailecek önce Bağdat'a, ondan sonra Konya'ya göçüyor babası. Bu sırada babası önemli bir zat olduğu için de dönemin Selçuklu hükümdarı Alaaddin Keykubat bu gördüğünüz yeri dergah olarak Mevlana'nın babasını bırakıyor. Yani veriyor ve burada din ve ilim ve filoloji alanlarında eğitim versin diye Mevlana Hazretleri de babasından daha 4 yaşındayken ilim, bilim ve filoloji eğitimleri almaya başlıyor. Babası vefat ettikten sonra Mevlana'nın babasını burada bahçeye gömüyorlar. Bütün halk burada babası için bir türbe yapılmasını istiyor ama Mevlana bu gök kubbeden daha mı değerli olacak yapılacak türbe deyip bunu kabul etmiyor. Daha sonra Mevlana Hazretleri vefat ediyor. Oğlu halkın baskısına dayanamayıp bu türbeyi inşa ettiriyor.
Duası biten devam etsin lütfen.
Korona sebebiyle içeride fazla durmak yasak. Mevlana Hazretleri'nin türbesi de burada. Mevlana'dan önce sadece buraya babası gömülüyor. Mevlana da öldükten sonra buraya gömülüyor. Ondan sonra daha birçok ileri gelenlerden de buraya türbelere ekleniyor. Mesela burada Horasan erleri varmış. Bunlar hakkında hiçbir bilgim yok. Birçok caminin bahçesinde de mevcut. Burada türbe haline getiriliyor. Cübbe ve sarık ile alim olunmaz. Alimlik insanın zatında bulunan bir hünerdir. Bu hüner ister ipekli bir elbise, ister yünden bir aba içinde olsun fark etmez. Ulan Covid yaktın bizi. Ne dünyayı gezebildik ne memleketimizi gezebiliyoruz rahat rahat. Durmadan çık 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 çık. Bu kısımda Sultan Selim Camii, yani burası Osmanlı'dan kalma. Mevlana Hazretleri'nin türbesinin olduğu yerde Selçuklu'dan kalma. Mevlana türbesinin bulunduğu bölgede böyle çarşılar falan var. Buralarda da gelip bir şeyler yiyip içebilirsiniz. Yani güzel bir alan. Ayrıca ben Konya halkını gerçekten kutlamak istiyorum. Fazlasıyla bisiklet kullanıcısı gördüm. Yaşlısı genci gerçekten bisikleti kullanıyor. Zaten şehirde düz olduğu için çok avantajlı bir şey. Şimdi 80 binde devri alem diye bir noktaya geldik. Böyle biraz çocuklara özel gibi gözükse de yetişkinlerin de ilgisini çekecek şeyler var. Zaten turist olarak geldiyseniz mutlaka bence uğrayın. Ben internetten gezdim biraz. Çok güzel yerler var. Hadi şimdi içeri girelim.
Çok güzel ya. Mostar Köprüsü de var. Daha bir sürü birçok şu İshak Paşa galiba. Bak Van'a gitmiştim ama İshak Paşa'ya gidememiştim. Allah biraz değişik geldi. Arkada manzara yok ya herhalde o yüzden. Buraya da Boğaz hattını yapmışlar. Çırağan Sarayı, Dolmabahçe, Kız Kulesi. Şu Hekim, yok Hekimbaşı Yalısı değil. Dinozordan ses geliyor ha. Ha şey limanı da yapmışlar. Ne güzel. Haydarpaşa Limanı. Ha, bu da Haydarpaşa Garı. Arkada Ayasofya. Vay be ne kadar güzel duruyor dinozor. Aksaray Sultanhan. Ay, çok gerçekçi ya. Süleymaniye Camii. Sivas Gök Medresesi. Sivas Gök Medresesi'nin adını hep duyuyordum ama şeklini hiç görmemiştim. Bakın şu an ne güzel oldu. Artık beynimde Sivas Gök Medresesi denince burası canlanmış olacak. Resim ve Heykel Müzesi. Ankara'da. Burası da devlet konuk eviymiş. Ben ilk defa gördüm. Ankara'daymış. Edirne Selimiye Camii. Bir gece avlusunda yatmıştım. İçerisi kilitlemişlerdi. Ha Yakutiye. Çok güzel bir yapı ya. Çok değişik bir mimarisi var. Yakutiye'yi canlı görün. Gerçekten böyle birçok şey gezmiş olursunuz ama Yakutiye çok farklı. Hey gidi hey Balıklı Göl. Ama biraz suyu çekilmiş. Hatta buraya gerçekten de balık da assalar çok güzel olurmuş bence. Balıklı Göl de güzel olmuş. Küçük Su da bizim eve çok yakın. Hatta biz Küçük Su'da büyüdük diyebiliriz ya da evimiz de şu an orada. Babam da benim buradan emekli oldu hatta. Küçük Su kasında çalışıyordu. Saray çocuğum diyorum, kimse inanmıyor bana. Zamanında da Dolmabahçe falan da giriyordum. Ortaköy Camii. Ha, hiç Ortaköy Camii'ni böyle karşıdan görmemiştim. Gerçekten bu da hoşmuş. Beşiktaş İskelesi. Daha sonra yıkıldı. Barış Manço İskelesi yaptılar. Ondan sonra da oradan yangın çıktı. Sonradan uzun süre restore etmediler. Sonradan da ne oldu bilmiyorum şu an. Ha Sadullah Paşa demedim ya Hekimbaşı mı diye. Sadullah Paşa yalısıymış. Bu da Kız Kulesi. Benim en sevdiğim, Türkiye'deki en sevdiğim yer. Hala bunun üstüne gitmedim ama. Milyon kere önüne gittim, üstüne gitmedim. Şimdi dinozorların olduğu bölüme geldim. Biraz da burayı gezelim. Gerçekten çok güzel. <laughs> Kocaman.
Oturmak ister misin?
Az da olsa hareket ediyor. Anne bu. Yumurtaları var. Düşünsenize ya, bu dinozorları biliyorum ben. Otçulmuş. Yani biliyorum derken uzmanlar öyle diyordu.
Burada da masal kahramanları var. Ay, bunlar da varmış. Winnie the Pooh, Eeyore nerede? Ha, Keloğlan. Keloğlan anasına selam veriyor. Ah Keloğlum, keltıraş oğlum diyor. Ya gerçekten bu kısmı çok beğendim. 80 bine devri alem. Burası yani öyle yarım saatlik, hele 2-3 dakikalık bir yer değil. Gerçekten böyle hani doya doya zaman ayırmanız gerekirse 2 saat belki biraz daha fazla vakit ayırabilirsiniz buraya. Hem şehir merkezine çok uzak değil, yani 7-8 kilometre bir minibüs atlayıp gelebiliyorsunuz. Hem de giriş 7 TL gibi bir ücreti var. Her şeyden var. Türkiye Cumhuriyet'ten ya da Hindistan'dan, diğer ülkelerden önemli eserler, Türkiye'deki önemli eserler, ecdadımızın heykelleri, oyun parkları, masal kahramanları, gerçekten dolu dolu bir yer. 80 binde devri alem. Konya'ya geldiğinizde burayı kesin gelin. Şimdi bir Meram Parkı var. Oraya gidelim. Böyle bir yarım saat, bir saat orada uzanacağız. Ondan sonra da gün batımı için Akyokuş'tu sanırım. Oraya gideceğiz. Orada da günü batırıp Konya vlogu bitecek. Şimdi Meram Bağları diye bir yere pikniğe geldim. Böyle güzel bir yer. Konya yolundayım. Konya, Konya. Abi bir Akyokuş'tur. Mahvoldum ya. Sanırım Akyokuş'a geldim. Bugün tam 50.000 adım atmış oldum. Bugün için 19 ay bekledim. Bugün için 14 ülke gezdim. Bugün için 100'e yakın şehir gezdim. Bugün için otostopla aylarca yollarda gezdim. Yani bunu yaparken gerçekten ben Konya'da gelip de gezdim dünyayı, gördüm Konya vlogunu yapmayı çok istiyordum. Artık memleketimdeyim. Artık ülkemden videolar çekeceğim. Pandemi bitene kadar ülkemi size karış karış 81 ilini mutlaka göstereceğim. O yüzden bu kanalda abone olup videolarımı beğenirseniz, bana destek olursanız sevinirim. Konya'da ilgili de çok görüşlerimi söyleyeyim. Beklediğimden daha açık bir şehirdi. Yani en azından gezdiğim bölgeler için söyleyeyim. Ben daha muhafazakar böyle, hani sokaklarda böyle belki cübbeli sarıklı abiler, daha böyle kapalı hanımlar görmeyi umuyordum. Daha doğrusu hani böyle bir beklentim yoktu. Sadece hani Konya deyince ben öyle şeyler duyardım. Yobaz insanlar derlerdi. Ben hiç öyle bir şey görmedim. Hepsi kaymak gibiydi. Bir sürü insanla konuştum, bir sürü insanla tanıştım. Gayet de iyilerdi. Konya da çok güzeldi. Özellikle merkezi çok hoşuma gitti. Gittiğim yerler de çok hoşuma gitti. Belediye çok güzel iş yapmış. Biraz ulaşım konusunda nüfus seyrek olduğu için galiba bana biraz sıkıntılı geldi ama onun haricinde fıstık gibiydi. Şimdi de gün batımını biraz kaçırdık ama son böyle günün kızıl rengiyle size bu tepeden bir drone uçuracağım. İnşallah güzel görüntülerle videoyu bitireceğiz. Hoşça kalın. Dediğim gibi beğenmeyi ve takipte kalmayı unutmayın. Bir sonraki şehirde görüşmek üzere. Değişik yollarda. Çalışmıyor. Bilsem ben çalıştıracağım.
Akşam 6'ya kadar vaktimiz vardı.
Niye bu çalışmıyor?
Sen gelmeyince abim işe gitti.
Sinir etti beni.
Arabam yok. Ben de yarın sabah işe gideceğim.
Açayım. Abi kaç saattir
Akşam 7'de geleceğim. Pazar günü artık
Yarım
ısınmaya çalışıyorum.
kalırsa.
saattir uğraşıyorum canım ya. Güneş de battı. Niye bu çalışmıyor?
Güneş ben sonra düşmüş.
Vallahi yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bir heves koştur koştur geldim. Gün batımının da keyfini yaşayamadım bu drone'u uçuracağım diye. Drone uçmuyor. Bir hata var.
Abi.
Senin adın ne?
Yusuf. Abi Yusuf.
Senin adın ne?
Miran.
Miran. Miran ne demek?
Ne demek?
Ben bilmiyorum. İlk defa duydum. Sana soruyorum. Ne demek?
<laughs>
Senin adın ne?
Mehmet.
Mehmet. Ulan sen benim küçüklüğüme benziyorsun diyecektim. Senin adın da Mehmet çıktı. Benim adım da Mehmet. Neyse o zaman bay bay yapın hadi.
Bye bye.
Görüşürüz. Bay bay.
La.
Senin adın ne?
İmhan.
Efendim?
İmhan.
İyi, memnun oldum. Hadi bay bay. Artık bir dahakine uçuracağız drone'u. Bay bay.